Bir hatıra arz edeceğim. Efendi Hazretlerimiz özel şahsımla alakalı bir mesele sormuştum. Dedi onu sonraya bırak dedi. Benim çözeceğim bir şey değil, resmi mercilerle de alakalı. Yani geriye bırakma elimde değil. Karıştırma onu dedi. Karıştırmadık. Hakikaten hiçbir şey de olmadı. Ama olması gerekiyor. Yani normalde bir mutlaka efendim onun çözülmesi gerekiyor. Neyse 2, 4, 6 sene geçti. Ondan sonra tamam dedi, vakti geldi yap dedi. Ve çok da suhuletle o iş çözüldü. İlmi çalışmalardan da geri kalmamış oldum. Yani burada bir kendisine dedim ki Efendi Hazretleri benim şöyle bir yapmam gereken bir şey var. Yani yine şahsımla alakalı. Dedi ki seni meşgul etmeyecek bir iş yap dedi. Kendisi elini omuzuma koydu. Benim çok hayatımda en çok etkilendiğim bir meseledir bu. Yani o şahsımla alakalı olduğu için onlar rumuzlarla geçiş yaptı. Dedi ki seni meşgul etmeyecek işler yap dedi. Tamam dedim. Onu o şekilde çözdük. Ondan sonra elini omuzuma koydu. Orada yad etmek için söylüyorum. Vali amca vardı. Bu Hazım abi.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Ama bana pehlivan hoca derdi. Böyle pehlivan hoca derdi. Gözlüklü Ahmet abi. Efendi Hazretleri kendisi.
Çok severdi bizi dinlemeyi.
O da gönül ehli bir insan, büyüğümüzdü.
Aynen.
Ondan sonra ben ona bir şey dedim. Yani şunu yapayım mı diye. Dünyalık bir şey. Ama yani dünyalık için değil. Yani neticede bu hayat devam ediyor. Orada dedi ki seni meşgul etmeyecek bir iş yap. Tamam Efendi Hazretleri dedim. O arada biraz yani sanki böyle ilmi bırakacağım, ben bir ticaret yapacağım. Öyle anladı herhalde kendisi. Onu elini omuzuma koydu. Kenara çekti. Bu çok önemli. Kenara çekti böyle tabiri caizse köşeye sıkıştı. Şimdi onlar burada şurada oturuyor sofrada. Ondan sonra tam böyle köşeye götürdü. Onlara sırtını döndü. Bana bakıyor. Onlar duymuyorlar. Şunu okudu. İnnellezine keferu yunfikune envalehum. O kafirler mallarını infak ediyorlar. Fese yunfikunaha. Harcamaya devam edecekler. Sonra onlar pişman olacaklar. Onlar mağlup olacaklar. Vellezine keferu ila cehenneme yuhşarun.
Yuhşarun.
Şimdi bu ayet-i kerimeyi okudu. Dedi ki kafir efendim malını harcıyor. Efendim mağlup olmak için, efendim orada mahcup olmak için, cehenneme gitmek için. Bir kafir batıl yolda bu kadar kendini parçalarken biz Rabbimizin dininde Allah'ın ahkamını ortaya koymak, insanları cennete çağırmak için nasıl yatabiliriz dedi. Dedim Efendi Hazretleri söz veriyorum dedi. Ne dersen yapacağım dedim. Söz mü dedi. Söz dedim. O zaman bütün her şeyi bırak ilme sarıl dedi. 20 saat kitap okuyordum hocam. Öyle bir gaz verdi ki yani tabiri caizse şey yaptı. Bizim Karadenizli dedi rokete takayırım dedi ya. <laughs> İşte öyle bir yani insana demek böyle bir şey vermek lazım.
<laughs>
20 saat hocam böyle uzun bir müddet efendim harıl harıl kitap okudum. Yani ben de bu vesileyle üstadlarımın ifadesiyle insanları teşvik et. Kafir dinimizi yıkarken biz burada dünyayı yaratan Allah dileseydi dünyayı 1000 kat büyük yaratırdı. Sınırsız yaratırdı. Biz burada efendim Rabbimizin ahkamını ortaya koyacağız ve ülkemizi şeriatta, tarikatta, hakikatte, marifette yine üstadımızın kendi duasıdır bu. Efendim, en büyük önder yapma derdinde gayret edeceğiz yani. Tabii biz burada denizden bir damla anlatabiliyorum efendim.
Aynen.